İnsanlara gelince, bu dünyadan gelecek dünyaya geçen insanlar her ne kadar beden yapılarını ilk anlarda muhafaza edecek iseler de bunların zihni durumlarında, zekalarında, idraklerinde, duygularında, hafızalarında büyük gerilemeler meydana gelecektir. Bunlar şuurlarını kaybedecekler ve delireceklerdir. Bu insanlar geçen dünya devrine, büyük insan medeniyetlerine, kendi kişisel, ailevi ve toplumsal hayatlarına ait bütün bilgileri ve kavramları unutacaklardır. Ne geçmiş bilgilerinden, ne ilimlerinden, ne tekniklerinden, ne kabiliyetlerinden, ne alışkanlıklarından, ne de kendi eski kimliklerinden, hafızalarında hiçbir şey kalmayacak, en ilkel birer insan halinde yalnız içgüdüleriyle hareket edeceklerdir. Onların içgüdülerinin başında korku gelecektir. Büyük dünya dönüşümü sırasında gözleri önünde günlerce devam eden felaketli olaylar, dünyanın korkunç ve gürültülü batışı, onların varlıklarında uzun müddet devam edecek büyük bir korku içgüdüsüne sebep olacaktır. Fakat bu insanlar geçmişe ait bütün bilgilerini kaybettiklerinden, o an içinde de şuursuzluk ve tam bir idraksizlik içinde bulunduklarından, bu korkularının ne sebebini ne de mahiyetini asla bilemeyecekler, sadece onun devamlı baskısı altında yaşayacaklardır. Bundan başka yeni girmiş oldukları dünya ortamının gittikçe vahşileşen ve kabalaşan şartları da insanların bu korku içgüdülerini daha fazla artıracak ve kuvvetlendirecektir. Korku hissi bu ilkel insanları beşer onar bir araya toplayacaktır. Bunlar her şeyden korkacaklar. Korktukları zaman birbirlerine daha fazla yaklaşacaklar ve sarılacaklardır. Bakışları korkak olacak, her hal ve hareketlerinde korkunun bütün halleri görülecektir. Ara sıra ve genellikle bir şeyden korktukları zaman manasız, şuursuz bir takım sesler çıkararak bağırışacaklar, düşüncesizce oraya buraya koşacaklardır. Zira bunlar henüz konuşmasını bilmeyecekler ve işaretlerle dahi anlaşabilmek liyakatinden mahrum bulunacaklardır. Mesela bir tanesi bağırmaya başladığı zaman özellikle korku içgüdüsüyle diğerleri de ona uyarak bağırmaya başlayacaklar. Bir müddet birlikte bağırıştıktan sonra korkularının biraz yatışması ile hep birden tekrar susacaklardır. Evvelki dünyadan yeni dünyaya geçen ve aç, çıplak, aletsiz, vasıtasız, hiçbir şeysiz, özellikle akılsız, düşüncesiz, şuursuz halde kalan ve sadece korku ve açlık içgüdüleriyle hareket eden bu zavallı insanların kayalar üzerinde vahşi hayvanlar arasında geçirecekleri anlar çok zor ve sert olacaktır. Bunlar yiyecek bulamayacaklar, giyecekten mahrum kalacaklar, sığınacak bir tek ağaç kovuğu göremeyecekler ve kayalarla çevrilmiş bir çevrede tabiatın bütün olaylarıyla karşı karşıya kalacaklar. Güneşin ışığı vücutlarını yakacak, soğuk rüzgarlar ve havalar çıplak bedenlerini hırpalayacak, vahşi hayvanların saldırışlarından kaçışacaklar. Beşi onu bir arada kayaların aralarına veya taş oyuklarına sığınacaklar. Bütün bu durumlar onlarda aslında mevcut olan korku içgüdüsünü tamamen arttıracaktır. İdrak ve zekaları henüz taşları yontarak onlardan kendilerine av veya savunma silahı yapabilecek durumlardan çok uzak olduğundan bu insanlar ilk zamanlarda henüz taş devrine bile girmiş olmayacaklardır. Yalnız kaba içgüdülerden ibaret olan bütün ihtiyaçlarını çıplak ve hiçbir aletle donatılmış olmayan bedenleriyle ve elbette hep içgüdüsel olarak gidermeye çalışacaklardır. Mesela açlık hissinin kendilerinde uyandırdığı ihtiyaçlarla hayvanların en zayıfı gördüklerine hep birlikte saldıracaklar ve bunlar arasında gene en zayıf buldukları kendi cinslerine hücum ederek onları parçalayacaklar ve yiyeceklerdir. Yamyamlık insanların ilk anlarındaki hayatları için en doğal ve zorunlu bir hareket olacak ve bu insanlar ilk dünya hayatlarına böylece birbirlerini yemekle, yani yamyamlıkla başlayacaklardır. Yeni dünyanın eski batan kıtaların deniz üzerinde arta kalan kısımlarına ait bazı adalar ve takım adalarla denizin dibinden yükselerek meydana çıkan yeni büyük kıtalardan oluşacağını söylemiştik. Aynı zamanda geçen dünyadan kalan insanların yerleştiği bu adaların kayalıklardan ibaret olacağını, buralarda toprağın bulunmayacağını da belirtmiştik. Dolayısıyla ilk insanların çevrelerinde bitki hayatı henüz mevcut olmayacaktır. İşte bu halde bulunan yeni dünyanın ilk durumu kısa bir zamanda vahşileşmeye başlayacaktır. Her şey basitleşecek, ilkelleşecek, vahşileşecektir. Eski dünyada mevcut olan zirveleri yuvarlak dağlar ve tepeler yeni dünyada görülmeyecek, onların yerine tepeleri sivri, testere şeklini almış dağlar ve sıra dağlar meydana gelecek. Keskin vadiler görülecek. Her şey sivrileşecek, keskinleşecek ve sert bir görünüm alacaktır. Varlıkların yaşamakta oldukları çevrelere uymalarının zorunlu olduğundan evvelce bahsetmiştik.
Dünyaya gelecek varlıklar ancak içinde bulundukları çevrenin maddelerinden bedenlerini kuracakları için yeni dünyaya geçmiş olan insanların ve hayvanların da nesilleri üredikçe kabalaşacakları, kaba olan çevrelerine uyacakları doğaldır. Onların bu kaba çevreye uyumları neticesinde bedenleri süratle kabalaşacaktır. Geçen dünyadan yeni dünyaya geçen hayvanların ve insanların bedenlerinde görülecek bu kabalaşma hali, ilkel çevrelerine ait ihtiyaçlarına bağlı olarak nesilden nesle artacak ve uzun müddet devam edecektir. Mesela nesiller ilerledikçe büyük gövdeli hayvanlar ortaya çıkacak. Bu hayvanlar vahşi olacak. Adalarda toprak ve sonuçta bitki olmadığı için geçen dünyanın ot ve bitki yiyen cana yakın hayvanlarına buralarda rast gelinmeyecektir. Tıpkı bunun gibi bu yeni dünyaya geçen ilk insanların da nesilleri ilerledikçe beden yapıları değişecek, onlarda da bir kabalaşma hali başlayacaktır. Zor ve sert tabiatla, vahşi hayvanlarla ve birbirleriyle boğuşmak, çarpışmak durumunda kalan bu ilk insanların hayat mücadelelerinin doğuracağı yeni ihtiyaçlara uygun olarak beden yapıları ve oluşumu esaslı değişmelere maruz kalacaktır. Yani nesiller ilerledikçe bu kaba çevreye uygun beden oluşumu bütün karakteristikleriyle ortaya çıkacaktır. Artık geçmiş dünyada olduğu gibi ince uzun insan şekilleri kalmayacak. Buna karşılık insanların bedenleri basık ve geniş olacak, gövdeleri büyüyecek, adeleleri kuvvetlenecek, göğüsleri genişleyecek, kolları uzayacak, ayaklarında iş görme kabiliyeti artacak, ayak parmakları da gerektiğinde el parmakları gibi çalışacağı için onlar da büyüyecek, kolları ve ayakları kuvvetlenecek, kafatası da ona göre yeni şekiller alacaktır. Kültürel hayattan çok hissi içgüdülere hizmet etmek durumunda kalan o günkü beynin yükü, medeni bir insanın zihni faaliyetlerinden yoksun bulunacağı için mükemmel bir beyne ve bu beynin korunmasına yarayan bir kafatasının oluşumuna gerek kalmayacak ve bunun neticesinde de alınlar küçülecek, kafatasının da küçülmesiyle geriye doğru çekik olacaktır. Buna karşılık yalnız et yemek zorunluluğuyla ağız ve çeneler gelişecek, dişler sivrileşecek, keskinleşecek, kuvvetlenecek, ağızlar büyüyecek, kabalaşacak ve öne doğru çıkık olacaktır. Şiddetli hava tesirlerine karşı korunmak için deri üstündeki kıllar sıklaşacak ve büyüyecektir. Dönüşümden sonra yeni gelecek nesillerle başlayacak olan bu kabalaşma hali 300 sene kadar devam edecektir. Bu süre içinde dünyaya insan halinde gelecek yeni nesiller, Güneş sisteminin başka gezegenlerinde hayvanlık ve insan altı kademesi hayatlarına ait bütün inkişaf safhalarını tamamlayarak artık birer insan bedenini kurmaya liyakat kazanmış bulunan ve insan halinde dünyaya gelmek ihtiyacında olan varlıklardan oluşacaktır. Yani bu kabalık devrinde geçen dünyadan bu dünyaya geçmiş insanların evlatları, diğer gezegenlerin insan altı safhalarını henüz bitirip de bu dünyaya girmekle ilk insanlık kademesine ayak basmış bulunan varlıkları olacaktır. Zaten bu vahşi çevrede onlar için hazırlanmıştı. Geçen dünyadan bu yeni dünyaya geçmiş insanların vazifelerinden birisi de bu hayvanlıktan ve alt kademelerden insanlığa ilk geçecek varlıkları doğurmak, onlara analık babalık yapmak olacaktır. İnsanların bu kayalık adalarda geçirecekleri zaman içinde henüz bir yerleşim yeri olmayan yeni kıtalarda toprak mevcut olacak. Buralara günlerce, aylarca muazzam yağmurlar yağacak ve bunun neticesinde de kıtaların bazı yerlerinde büyük gövdeli uzun ağaçlardan oluşmuş, balta görmemiş vahşi ormanlar meydana gelecektir. İşte kayalar üzerinde 300 sene kadar sürecek olan insanların kabalaşma devrinden sonra onlar bulundukları kayalık adalardan kalkıp bu kıtalara gidebilmek kudretine ulaşacaklar ve onların ormanlarından, bitkilerinden ve diğer imkanlarından istifade etmeye başlayacaklardır. Zira bundan evvel onların bulundukları yerlerden ayrılabilmelerine ne düşünceleri, ne kudretleri, ne de içinde bulundukları imkan ve vasıtaları müsaade etmeyecektir. Fakat 300 senelik bir kabalaşma devrinden sonra inkişafa doğru ilkel ve basit kıpırdanışlarla içgüdülerinde meydana gelecek gene basit olmakla beraber biraz daha ileri ihtiyaçlar neticesinde insanlar yavaş yavaş bu adaları terk edip büyük kıtaların kendilerine en yakın kısımlarına geçmeye başlayacaklar ve böylece yeni bir dünya kuruluşunun bütün gelecek icaplarını yerine getirmek üzere bundan sonra çok uzun ve ağır bir inkişaf temposuna gireceklerdir.
60 bin sene sürecek olan yeni dünyanın bu insanlık inkişafı devresi boyunca insanlar yeni bir medeniyete ulaşıncaya kadar taş, demir, tunç devirleri gibi uzun devirler geçirecekler, ilk çağ, orta çağ gibi bir takım çağlar atlatacaklar. Kısaca Mu dünyasından bu dünyaya devredilen insanlarda olduğu gibi bunlarda da yavaş yavaş içgüdüler sezgilere, sezgiler idraklere dönüşerek idraklerin gelişmesiyle yavaş yavaş toplumsal ve yüksek toplumsal planlara geçilecektir. Eğer bu sırada geçen dünyanın son geçiş safhasına kadar kendilerini yetiştiremedikleri için bir sonraki dünyaya kalmış olanlar arasında inkişaflarında büyük bir hız alıp süratle vazife planına hazırlanmış olanlar bulunursa, onlar 5-10 bedenlenmeden sonra, yani 8-10 asır zaman içinde yukarıdan kendilerine liyakatlerine göre verilecek vazifelerini yapabildikleri takdirde vazife planına geçebilmek için mutlaka bir vazifeyi yerine getirmek şarttır. Dünyanın sonunu beklemeden geçen dünya dönüşümü sırasında yüksek planlara giden diğer mesut insanların bulunduğu yerlere ulaşmak üzere dünyayı tamamen terk edip gideceklerdir. Diğer insanlar ise dünyanın 60 bin sene sonra gelecek yeni dönüşüm günlerini beklemek ve o günlere hazırlanmak üzere sayısız kişisel toplumsal imtihanlar, dertler, mücadeleler, savaşlar, öldürmeler, ölümler, cinayetler, hastalıklar, tutsaklıklar, hapishaneler, zindanlar, engizisyonlar, tımarhaneler, hastaneler, ıstıraplar, sıkıntılar, sefaletler, açlıklar, ağır hizmetler. Kısaca dünya hayatının insan tekamülünü hazırlayan ve her dünya devresi tarihi boyunca geçirilmekte olan sayısız bütün inkişaf materyalleri içinde tekrar yaşamaya başlayacaklardır. Bu arada birbirine zıt görünen inançlar, realiteler, bilgiler, imanlar, dinler, mezhepler, ekoller ve kanaatler içinde bazen otomatik, bazen yarı idrakli çaba ve gayretlerle boğuşarak, didişerek hakikat diye bir sürü realitenin peşinde koşacaklar. Bir sürü hayal kırıklığına, aldanmalara, hatalara düşmelere ve başarısızlıklara uğrayacaklardır. Bu sırada hayatın zor mücadeleleriyle de karşılaşacaklar, çalışacaklar, didinecekler ve gelip geçici fakat kuvvetle çekici zevklerin aldatıcı çekiciliği peşinde asıl gaye ve hedeflerini unutmamaya gayret ederek 60 bin sene sonra gelecek yeni bir dünya dönüşümünün eşiğine çok ağır ve zahmetli yürüyüşlerle ulaşacaklar ve Ancak o zaman artık bu dünyayı tamamen bırakabilecek kudrete erişmiş bulunacaklardır. Zira bu yavaş inkişaf temposu içinde insanların çoğu artık maddenin manasını, imkan sınırlarını, hangi gayeler için olduğunu, insanlara ne dereceye kadar ve hangi yollardan faydalı olup hizmet edebileceğini anlamış ve öğrenmiş bulunacaklardır. Kısaca Dünya Okulu her inkişaf devresi sonunda yetiştirmiş olduğu mezunlarını yüksek kurumlara göndermek üzere kapılarını onların arkasından kapayacak, gidenlerin boşalan yerlerine de yetiştirilmek üzere yeni geleceklere kapılarını açacak ve bu suretle devri daim olan sonsuz fonksiyonlarından bir tanesini daha yapmış bulunacaktır. Bu yalnız dünyanın değil, bütün dünyaların, bütün alemlerin ve kainatın kaderidir.